Bir kişinin sadece Müslüman değil diye cehenneme gideceğini söylememiz bir açıdan doğru fakat bir açıdan da yanlış bir cevap olmuş olur. Çünkü o kişinin fetret ehli olma ihtimali var. Ehli fetret İslam literatüründe tebliğinin ulaşmadığı veya yanlış ulaştığı kimseler için kullanılan bir terimdir. Ve bu insanlar da cennet ehlidir. Çünkü İslam'a göre bir insanın dinen sorumlu tutulabilmesi için üç şart vardır. Bu şartlardan birisi bile eksik olsa o kişi dinen mesul değildir ve cennete gider. Birinci şart kişinin akli melekelerinin yerinde olmasıdır. Yani deli birisi, mecnun birisi mesul değildir. İkinci şart olarak buluğ çağına girmiş olması lazım. E, çocuklar mesul değildir. Ve üçüncü şart olarak da kişiye İslam dininin tebliğsinin doğru bir şekilde ulaşmış olması lazımdır. Bu doğru bir şekilde ulaşmasından kasıt o kişiye İslam dini terörizm gibi, haşa Peygamber Efendimiz de terörist elebaşı gibi anlatıldıysa o kişiye yanlış anlatıldığı için sanki ona tebliğ hiç yapılmamış gibidir. İtikat imamı olan İmam-ı Eşari'ye göre veya mezhep imamı olan İmam-ı Şafii'ye göre, aynı zamanda İmam Gazali, Fahrettin Razi, Allame Muhammed Ebu Zehra ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gibi daha birçok İslam alimine göre eğer ki bir insana İslam dininin tebliğsi ulaşmamışsa veya yanlış şekilde ulaşmışsa bu kişi dinen sorumlu değildir, mesul tutulamaz ve cennet ehli olmuş olur. İsra suresi on beşinci ayette de dediği gibi biz bir peygamber göndermedikçe hiç kimseye azap edecek değiliz.